İyi günler sevgili çocuklar. Ben Matilo Goretsi İlköğretim Okulu'nda Türkçe öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe, konumuz atasözleri. Hepimiz biliyoruz ki genelde atasözleri atalarımızın yaşamış oldukları tecrübelere dayanarak günümüze kadar gelmeyi başarabilmiş özlü sözlerdir. Atasözlerinin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Halkın düşüncesini anlatır, ulusaldır, kişinin ruhuna hitap ederler, kesin tavırlıdırlar, inandırıcıdırlar, geniş halk kitlelerinin yüzyıllardan bu yana geçirdiği denemelerden ve bu denemelerden oluşan düşüncelerden doğmuşlardır. Yalın sözlerdir, anlatımları açıktır. Doğa olaylarının oluşunu bildirirler, ahlak aşılarlar, ahlaklı olmayı öğretirler. Bir veya iki cümleden meydana gelirler. Birçoğunda mecaz vardır. Atasözlerinde söz sanatları vardır. Kelimelerin yerleri değiştirilemez. Değiştirildiği zaman değişik anlamlar ortaya çıkabilir. Denenmiş sözler olduğu için doğruluğu herkes tarafından kabul edilir. Atasözleri belli bir toplumun veya bütün insanlığın yaşam felsefesidir. Ayrıca atasözleri genellikle halktan çıkmış olduğu için halk edebiyat ürünlerinin en önemli varlıklarıdır. Atasözleri evrensel değerler yanında bir ulusa özgü kültürel değerleri de yansıtmaktadır. Örnek, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Vakit nakittir gibi atasözleri evrenseldir. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Evet sevgili çocuklar, bu dersimizin de sonuna geldik. Hepimiz atasözleri nedir biliyoruz ve sizden ev ödevi olarak on tane atasözü yazıp bunu kendi öğretmenlerinize gönderiyorsunuz. Hoş kalın, hoşça kalın çocuklar.